Alo.
Alo.
Efendim.
Abi.
Efendim.
Beni sev.
Kimi aramıştın?
Seni seviyorum ben abi.
Kimsin kardeşim?
Abi.
Buyur.
Seni seviyorum.
Kardeşim manyak mısın? Kimi aradın ya?
Beni sik.
Seni sikeyim de kimsin yani? Kimi aradın?
Abi.
Alo.
Abi.
Söyle.
Seni seviyorum ben.
Ben de seni seviyorum. Kimi aradın? Kimi?
Beni siker misin?
Sikeyim.
İçimde gezdir.
La oğlum sen kavat mısın? Top.
Abi.
Söyle.
Beni sik.
O geri seni sikerim ama.
Sana cip alacağım beni sikersen.
Sen git önce ananı al.
Var anamda var cip.
Bacını al o zaman.
Bacımda da var.
Karını al o zaman.
Yeni aldım bir senin eksiksin sana da beni sik.
Senin sülaleni sikeyim ben.
Beni sik beni.
La o kavat mısın? Kapatsana, kimi aradın sen?
Bak hele.
He?
Beni sik.
Dalga mı geçiyorsun lan orospu çocuğu?
Bak hele.
Söyle.
Beni sikeceksin mi?
Senin sülalenin amına koyayım. Sikerim tabi.
Ben de seni sikeceğim. Abi.
Vay senin... La kavat!
Abi bak hele.
La sen kimle konuştuğunu biliyor musun İbne?
Bak hele bir. Alo.
Öv!
Sen beni sik.
Senin ta amına avradını anan avradını sikeyim.
Abi.
Kavat!
Seni seviyorum ben.
Top!
Alo.
Hey!
Beni sik.
Seni sikeyim gel, neredesin, adresini ver.
Abi.
Ne var?
Beni sik.
Senin geçmişini sikeyim ben kavat.
Abi.
Söyle.
Beni sik.